Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere bir pasta tarifiyle geldim. Pudding dolgulu pasta. Pudding dolgulu pasta için gereken malzemeler, öncelikle keki için gereken malzemeler: 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık süt, 3 adet yumurta, mümkünse oda sıcaklığında olsun, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya şekeri ve 1 yemek kaşığı dolusu kakao. Bunlar keki için gereken malzemeler. Pudingi için ben hazır Dr. Oetker'in pudingini kullanacağım. 2 adet pudding kullanıyorum ve arkası talimatlara uygun 1 litre süt ile 4 yemek kaşığı şeker katacağım ve pudingimi kaynatacağım. Kekim piştikten sonra üzerine dökeceğiz. O aşama yaparken gösteririm. Pudingi döküp soğuttuktan sonra üzerine krema süreceğim. Siz isterseniz krem şanti de tercih edebilirsiniz. Biz Schlagsahne dediğimiz Alman kremasını daha çok sevdiğimiz için ben Schlagsahne tercih edeceğim. 3 Schlagsahne için 3 adet vanilya şekeri tatlandırmak için ve 3 adet Sahnesteif yani krema sıklandırıcı kullanacağım. Pastamızı tamamladıktan sonra üzerine dekor etmek için bu tür hazır çiçekli çikolatalı dekor koyacağım üzerine. Arzu ederseniz kakaola da dekor verebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Öncelikle kekini çırpacağım. Keki için ilk aşamamız 1 su bardağı şekeri 3 adet yumurta ile çırpacağım. Yumurtaları kırdıktan sonra çırpma işlemini başlatıyorum. Şeker ve yumurta krema kıvamına geldikten sonra yavaş yavaş sıvı yağ, sütü ilave edeceğim. Arkasından da tozları ilave edeceğim. Un, kakao, kabartma tozu. Bu şekilde kekimizin birbirine karıştığı yeterli. Kekim bu şekilde hazır. Şimdi tepsime dökeceğim. Kekimi tepsime döktüm. Uzun bir borcam kullanıyorum. Tepsime döktükten sonra bir iki defa tezgaha vuruyorum. Böylelikle baloncuklar açılıyor ve kekim daha güzel kabaracak. Şimdi ısıtılmış fırında 180 derecede yaklaşık yarım saat pişireceğim. Kekimi bu şekilde fırından aldım. Şimdi kürdan yardımıyla pişmiş mi diye kontrol ediyorum.
Evet, kekim pişmiş. Şimdi kekimi soğumaya bırakacağım. Şimdi soğuyan kekimden delikler açacağım. Delik açmak için biber oyma aletini kullanıyorum. Siz de ona uygun bir yuvarlak seçip yapabilirsiniz bu işlemi. Biber oyma aletimle eşit bir şekilde delikler açıyorum. Kekimden çıkarttığım parçaları ufalıyorum. Bunları da tekrardan pastamda kullanacağım. Şimdi pudingimi üzerindeki talimatlara göre pişireceğim. Öncelikle 2 paket pudingi bir kaseye alıyorum. Pudingi kattıktan sonra şekeri ilave ediyorum. Yaklaşık 12 kaşık süt katmam gerekiyor ama ben onu göz kararı ayarlıyorum. Bu kadar yeterli. Bunu güzel bir şekilde özüyorum. Bunu özerken kalan sütümü de ocakta ısıtacağım. Şimdi bu sütümü ocağa alıp kaynayana kadar ısıtacağım. Bu esnada bu pudingi güzelce karıştırıyorum. Hiç pürüzsüz olacak şekilde. Sütüm kaynadıktan sonra ocaktan aldım ve pudding karışımını içine ilave ediyorum. Bu şekilde pudinginizi uygularsanız daha güzel sonuç alırsınız. Hafif buharı çıkan pudingimi eşit bir şekilde pastamın üzerine dökeceğim. Tüm pudingi eşit bir şekilde tepsime yayıyorum. Pudingi soğuduktan sonra üzerine hazırlamış olduğum kekin parçalarını da serpiyorum. Bu şekilde hazır. Son olarak kremasını hazırlayıp üzerine süreceğim. Şimdi pastamın kremasını çırpacağım. Öncelikle krema sıklaştırıcımı katıyorum. Vanilya şekeri ve krema. Şimdi hepsini çırpacağım. Kremam bu şekilde hazır. Son olarak hazırlamış olduğum pastam için kremamı üzerine süreceğim. Şimdi pastamı dilimleyeceğim. Şimdi üzerine badem parçacıkları ile dekor vereceğim. Ve çiçek ile devam dekor edeceğim. Pastamın yapım aşaması bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.